Bizi Mihrimah'la yalnız bırakın.
Ne oldu? Ne bu halin? Yoksa Nurbahar mı öğrendiler?
Taşlıcalı Yahya ile ne vakittir görüşüyorsun?
Daha kaç kere söyleyeceğim. Böyle bir mesele yok. Olamaz.
O halde neden tehdit ettin beni? Sen sus ben de susayım dedin.
Suçsuz günahsız birinin sırf benimle konuştu diye canının yanmasını istemiyorum çünkü. Kimseye derdini anlatamadan kapının önüne koyarlar. Tabii canını almazlarsa.
Bana doğruyu söyle Mihrimah.
Doğruyu söylüyorum. İbrahim Paşa'nın yanına gelmiş. Karşılaşınca da sohbet ettik.
Mihrimah.
Sen bunları düşüneceğine kendi derdinle meşgul olsana. Nurbahar bugün değilse yarın ifşa olacak. Onca hatun içinde. Biri mutlaka anlar. O zaman da babam sana olan itimatını kaybeder. Sancağa da gidemezsin. Şehzadem, beni istemişsin.
Mihrimah ben vazgeçtim. Nurbahar Hatun'un doğurmasını istiyorum.
Üzgünüm. Geç kaldın.
Ne demek bu?
Sen tamam deyince ben de hekim kadına haber verdim. Bu sabah gereğini yaptı. Nurbahar artık gebe değil. Üzülme. Nurbahar Hatun şimdi çok iyi. Ben onunla alakadar oluyorum.
Nurbahar Hatun, hazır mısın? Geç hatun, uzan şöyle. Mihrimah Sultan birazdan gelir. Derhal icabına bakmamız lazım.
Şehzademizi görmek istiyorum.
Şehzademizin emri bu. Emre karşı mı geleceksin? Ağlama. Geç hadi uzan. Gel. Gel. Ağlama.
Kiraz Ağa,
Sultanım.
eğer bundan birine bahsedecek olursan seni mahvederim.
Sultanım ben bir şey görmedim ki zaten.
Tek kelime edersen kellen gider. Anladın mı? Çekilebilirsin. Ne diyorsun? Ona güvenelim mi?
Kendi gölgesinden bile korkar bu. Siz hiç merak buyurmayın sultanım. Benim gözüm, kulağım üzerinde olacak.
İyi, ihmal etme.